Selamünaleyküm sevgili dostlar. Sevgili dostlar, uzaklardan misafirimiz var. Misafire misafir olmak adetten değildir ama yolu geriye çevirmeyelim dedik. Sevgili İsmet Gökçe Antalya'dan, Burdur'dan, Avrupa'dan buraya kadar gelmiş, öyle diyelim. Antalya, Burdur, Avrupa'ya giderken İstanbul'da bir konaklamış sevgili abimizin yanında. Şimdi benim oraya gelmek istiyordu, ters yön. Dedim ki İsmet inşallah bir dahaki sefere sen bende misafir olursun. Ee, ben ona kadar ilerledim. Sevgili İsmet'le çay sohbet yapıyoruz. Tabii sohbet bıçaktan, esnaflıktan vesaire vesaire. Bazen devlet e, işlerinden diyelim. Hasılı kelam sevgili İsmet Gökçe. <laughs> Ee, sevgili dostlar, ne diyorlar? Dağ dağa kavuşmaz ama insan insana kavuşur.
Dünya küçüldü.
İsmet'le, evet İsmet'le bir internet ortamında işte malum olduğunuz gruplarda görüştük. Kilometrelerce yol daraldı, küçüldü ve geldik. İsmet'in sağlık problemleri vardı, diş yaptırıyordu falan, bayağı bir kaldı. Dişleri de hayırlı olsun.
Dişleri iyileşti canım.
Evet İsmet'im. <laughs> Ee,
Vallahi söyleyecek ne, ne bileyim, sen daha medyatik olduğun için.
Ya medyatikten ziyade hoş geldin öncelikle, şeref verdin.
Yani yani hoş bulduk valla.
Ee, dediğim gibi sevgili dostlar, e, İsmet inşallah bir dahaki sefere Allah ömür verirse misafir etmek istiyorum.
Sağ olasın ya.
Bugün başka bir abimizin yanındaydı. Dedim sen havada yağmurlu ve çok soğuk, geriye dönme. Benim annemden bir adettir böyle, yolu geriye dönme derdi. Devam. Şimdi bizde de herhalde bilinç altında kalmış. İsmet'i geriye çevirmedik. Ee, bıçaktan sohbete devam ediyoruz. Bu arada sevgili İsmet'im Allah razı olsun geldiğini haber verdi. Görüşmeye vesile oldu. Kendisine teşekkür ediyorum ben.
Ya ben de teşekkür ederim canım. En azından tanışmış olduk. İnt- İnternetten zaten tanışıyoruz da yani böyle canlı canlı daha farklı oluyor tabii.
Eyvallah, birebir.
Bakalım ileride inşallah daha da ilerletiriz yani.
Nas, nasipse e, herhalde kışı orada geçireceksin.
Yani yani ba- bahara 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 bakalım.
E, tekrar yaza Allah nasip bahara buradasın inşallah. E, arıları ne yapacaksın orada?
Arılar rezil zaten.
Sağacaksın mı?
Arılar rezil zaten şu anda.
Rezil.
E, uzun zamandır bakılmadı. En son altıncı ayda bakmıştım.
Bakılmadı.
Yani arı ihtiyacı olana da ana ihtiyacı diyelim. Yasak ama bir şekilde ulaştırıyoruz yani.
Ha, sen ana arıcılık mı yapıyorsun?
Ya ana da üretiyorum yani.
Yani bal. Hı.
Biz de emekli olunca e, hobi çok.
Eyvallah. Evet. Ya Allah muvaffak etsin. E, arı, sevgili dostlar, arı e, en helal ve en e, güzel kazançlardan bir tanesi.
İnşallah.
Yani balcılık, arıcılık e, ve insanlığa en faydalı mesleklerden bir tanesi. Onun için de İsmet'e ayrıca teşekkür etmemiz lazım birçoğumuzun. Arıcılıkla uğraşın beyler. Çünkü bu doğanın devamı için gerekli bir şey.
Yani arı, evet, gerekli. Ya her şey gerekli ya. Hiç beğenmedi. Karınca bile dünyadaki yani toprağa e, havalandırıyor.
Evet.
Onun gibi arıcılık farklı bir şey. Zaten bir giren bir daha da çıkamıyor.
Evet, evet.
Arı farklı bir şey.
<laughs> Bizim gibi eniştemizin vasıtasıyla bir girdik. Ee, çok hoş. Doğada kalmak çok hoş. Ee, en azından kendisi, kendimizi zorluyoruz doğaya gitmek için. İyi ki varlar. Evet, İsmet yolcu sevgili dostlar. Yolu açık olsun. Kendisine hayırlı yolculuklar diliyoruz. Geriye bir dahaki sefere inşallah daha uzun ve e, bıçak üzeri sohbetlerde inşallah görüşmek üzere.
İnşallah. Yani ya bu ayaküstü olmadı ama yapacak bir şey yok yani.
Evet, yapacak bir şey yok. Bu böyle oldu.
Durum öyle geldi.
Çünkü plansız gelişti ama e, şu e, tamamen spontane gelişti ama gerçekten çok iyi oldu.
Durum öyle gerekti.
Yani benim için müthiş. Sevgili dostlar, bazılarımız için belki farklı ama insan kazanmak, insan kazanmak çok önemli. Ee, sevgili İsmet e, aslında tam bir ansiklopedi kendi konularında veya bizim ortak olduğumuz konularda. Ama sevgili İsmet e, birilerini kırmamak için ya da e, çok e, nasıl diyeyim, kendi e, anlayışına göre çok inandırıcı olmadığı için çok fazla muhatap olmuyor bazı e, gruplarla veya bazı kişilerle ya da bazı durumlarda. Ama İsmet birçok konuda, bu ortak konularımızda bir ansiklopedi aslında. Bilgilerinden ve tecrübelerinden paylaşmamız lazım.
Ya şey yapamıyorsun ya. Mesela geçenlerde arkadaşım biri matkap bilemiş. Matkabı ters tutuyor. Ben altına yazdım. Ya dedim bak matkap böyle bilenmez, şu şekilde bilenir. Şöyle yapman lazım gibi. Adam bizi orada bozdu şimdi onun sayfası sonuçta. Ondan sonra ben özelden yazdım ona. Bak dedim bu şey yapılması şu şekilde olur. İşte üç derece şu açı, yüz on sekiz derece bu açı. Çünkü ben on beş sene tornacılık yaptım ve de tolerans binde beş, binde yedi toleransta. Adam daha matkabın ne olduğunu bilmiyor, bilemesini yapmış ama e, öğrenmek de istemiyor. Bir şey söylediği zaman bozuyor. Yani bildiğim bir konu ama ben ahkam kesmek istemedim. E, haklısın dedim, geçiştirdim. Bıçak da öyle yani. E, bıçak da yaptık, şunu da yaptık, bunu da yaptık ama şimdi ufak tefek alsat yapıyoruz.
Ee, ne bileyim yani e, bilgiyi satmak farklı bir şey veya konuşmak farklı bir şey yani.
Dostlar, kendisi söylemiyor ama e, geçmişinde mezbahane işletmeciliği de var.
He, o tecrübemiz de var.
Yani mezbahane tecrübesi de var, e, ustalığı da var ama işte çok bilenler olunca daha çok bilenler daha az konuşuyor zihniyetinde.
Ya geçenlerde şeyde e, Masat'tan bahsediyorlar. Aygün diyor zannederim. Bir tanesi sormuş Aygün Masat'ı nasıldır falan diye. Aygün, ondan sonra Solingen. Solingen bir marka olmadığını ben bu millete anlatamadım. Arkadaşlar Solingen bir şehrin adı. Birkaç tane marka var. Mesela Sivil'in var. Hani Türkçesi İkizler firması var. Ee, Birkaç tane firma var. Onun haricinde hepsi de Çin'de yaptırıyor. Akgün de öyle galiba. Ondan sonra Solingen'in bazıları var. Ee, Macar firmaları var. Bir sürü firma var. Hatta ben onları bir ara toplayıp da bir fotoğraflasam olacak. Aynı malzeme, aynı e, e, grif, grif diyorum yani hmm, sap, sap, he, sap kısmı aynı şey, aynı renk.
Ürün, diş, sap, sadece marka.
Sadece he, marka değişik.
Marka.
Ya bunu e, şey yapamıyorsun. Adam diyor ki Aygün nasıldır diyor. Ertesi gün bakıyorsun bir tanesi e, Solingen nasıldır diyor. Yani Solingen marka olmadığı için Çin bunu basabiliyor. Ama e, Sivil'in olduğu zaman, Sivil'in Solingen olduğu zaman bunu basamıyor. Bu e, farklı bir şey. Yani e, ne bileyim bazı şeyleri konuşmanın da bir anlamı yok ya. Ne bileyim. Herkes, herkesin yolu açık olsun. Bazı site, sitelerde görüyorum ben sadece gülüyorum yani. Yapacak bir şey yok. Adamlar e, kendileri bir takım bir şeyler e, satabilmek için çok şey yapıyor ya. Hani az önce de anlattım. Bir rampayı e, sitede iki bin lira olan bir rampaya adam yani beş altı bin lira, yedi bin lira fiyat çekebiliyor. E, Herkes araştırsın yani sonuçta.
Şunu diyebiliyoruz mu İsmet? E, bu piyasada çok adamı öpüyorlar.
Vallahi bir öpüyorlar kalmıyorlar gibi geliyor bana. <laughs> Öpüyorlar az kalır yani. <laughs>
Onun için sevgili dostlar, hele hele yeni meraklılar. Önce alışverişe merak e, sardığınız kadar araştırmaya merak sarın. Önce araştırın, sonra paranızı yatırın.
Yani
Birlik malı üçe çakıyorlar sevgili dostlar. Hiç acımıyorlar. Merak etmeyin, hiç mi hiç acımıyorlar.
üçe de üçe olsa gene iyi.
Evet, selam ve muhabbet ile hoş kalın, hoşça kalın.
Herkese selamlar yani.